Efendim bir dönemin çocuk yıldızı olan ünlü oyuncu Damla Ersubaşı hakkında eski eşi uyuşturucu kullanıyor iddiasında bulunmuştu ve bugün ortaya çıkan görüntüler Ersubaşı'nın itiraf videosu şok etkisi yarattı. İzliyoruz.
Uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Uyuşturucu içtim. Kimin delili varsa göstersin.
Delilde itiraf videosu da ortalığa saçıldı. Ünlü oyuncu Damla Ersubaşı ve eski eşi arasındaki velayet savaşına uyuşturucu iddiası damga vurdu.
Parayı kumarda harcadım, uyuşturucuda harcadım.
Ve annenin uyuşturucu kullanmasıyla ilgili bilgiler geldi elime. Belgeler yakın çevresinden. Onların da araları bozulduğu için sanırım.
Bir dönemin çocuk yıldızı olan oyuncu Damla Ersubaşı'nın iki kişiyle birlikte uyuşturucu içtiği anlara ait olduğu iddia edilen görüntü ortaya çıktı.
Benim telefonum nerede?
Dahası Ersubaşı'nın gözyaşları içinde uyuşturucu batağına düştüm itirafında bulunduğu bu video da sosyal medyaya düştü.
Uyuşturucuya düştüm. Uyuşturucu batağına düştüm. Uyuşturucu içtim. Parayı kumarda harcadım. Uyuşturucuda harcadım. Mustafa Can Keser'in ailesinin parasıydı. Çeşitli vaatlerle aldım bu parayı. Parayı da tek başıma yedim.
Benim telefonum nerede?
Uyuşturucunun olduğu, eve kimin girip çıktığının belli olmadığını bunları hep yakın çevresinden duyuyorum.
Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuyusu.
Mustafa sürekli beni bununla tehdit etti.
Mustafa Can Keser eski eşinin uyuşturucu madde kullandığını iddia ediyor ve çocuklarının velayetini istiyor.
Ben kız çocuklarımı istiyorum.
Ortalığın fena karıştığı velayet davasında iki evlatlarının kaderine dair son sözü mahkeme söyleyecek.
Çocuklarımın annesiz kalmasının tek sebebi Mustafa Can Keser ve ailesi.
Benim telefonum nerede?